Bu yıl ilki gerçekleşecek olan Alanya Üniversitesi İletişim ve Tasarım Festivali kültürler arası iletişim temasıyla 22-24 Nisan tarihleri arasında Alanya'nın farklı noktalarında etkinlikler, atölyeler, geziler ve buluşmalar düzenleyecek. Festivalin 23 Nisan Uluslararası Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve 27 Nisan Dünya İletişim Tasarımı Günü'ne denk gelmesinden dolayı Alanya Üniversitesi İletişim Tasarım Bölümü öğretim üyeleri ve öğrencileriyle Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ortak bir etkinlik düzenleyecek. Cikcilli Mahallesi'nde yer alan Nimet Alaaddinoğlu İlkokulu duvarları boyanarak 23 Nisan'da törenle açılış yapılacak. Alanya Üniversitesi İletişim ve Tasarımı Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Burçin Ünal, festival hakkında Dim TV'ye özel açıklamalarda bulundu.
Bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz İletişim ve Tasarım Festivali'ni 22-26 Nisan tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. Festivalin çıkış noktası aslında tüm dünyada kutlanan Dünya Tasarım Günü'nden hareket ettik. Tasarımın artık kendi hudutlarını aşmış, başlı başına duran bir konsept olduğunu biliyoruz. Ama biz iletişimi de öncelemek istedik ve bu fikri İletişim ve Tasarım Festivali olarak kurmak istedik. Çünkü hani dijitalleşmeyle de birlikte aslında şu an dünyada ne yaparsak yapalım, ister ekonomik faaliyetler olsun, ister gündelik hayat olsun, ister benlik inşası olsun, sosyal medya kullanımıyla da birlikte aslında iletişim günümüzde çok çok önemli bir noktaya geldi. Dolayısıyla da festivalimizin kapsamını iletişim ve tasarım olarak belirledik. Kurgularken de festivalimizi aslında üç tane ana tema belirledik. Bunlar Alanya için ve üniversitemiz için öncelikli olması gerektiğini düşündüğümüz alanlar. Şöyle ifade etmek gerekirse öncelikle hem üniversitemizin hem de Alanya'nın bu çok kültürlü dokusunu altını çizmek adına birinci temamızı kültürler arası iletişim olarak belirledik. Yine Alanya'nın bulunduğu coğrafyada kültürler arasılıkla alakalı olarak bu zengin coğrafyanın sahip olduğu bazı işte kültürel mirası ve tarihi mirası iletişim ve tasarım perspektifinden değerlendirmek istedik. O yüzden de ikinci gün, yani ikinci temamızda kültürel miras olarak belirlendi. Bir diğer önemli nokta aslında tüm dünyada öncelikli olan ve bizim de çok öncelemek istediğimiz ve değer verdiğimiz bir konsept olarak sürdürülebilirlik. Dolayısıyla bu üç temayı birlikte ele alarak bir festival tasarladık. Pek çok etkinlik ve faaliyetlerle dolu. Bu noktada aslında temel amaçlarımızdan bir diğeri de üniversiteli öğrencilerimizi, akademisyenlerimizi ve Alanya halkını bir araya getirerek bir etkileşim yaratmak ve üç temel tema üzerinden belirli faaliyetlerle bir farkındalık yaratmak oldu.
Bunun yanı sıra şimdi artık çok ciddi bir emek sarf ettik. Ekibimiz çok ciddi çalıştı. Başta rektörümüz olmak üzere, sayın rektörümüz olmak üzere çok ciddi destek verdi. Hazır olduk. Bunun yanı sıra gücümüze güç katan ve bizi destekleyen başta Alanya Kaymakamlığı, Alanya Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürü olmak üzere hepsi bizi daha kapsamlı ve daha büyük bir festival yapmak adına desteklediler. Biz hazırız. 22-26 Nisan tarihleri arasında da herkesi bizimle iletişim ve tasarımın bu büyülü dünyasını keşfetmeye bekliyoruz.